Abdülhamid bugün hayatta olsaydı o yobazları sopayla kovalardı. Şimdi geçen de bir profesör şeyi anlatıyor. İşte bin sekiz yüzün sonları, bin dokuz yüzün başı, o zaman Abdülhamid dönemidir. Abdülhamid e, hep şeyler, gericiler sahip çıkarlar. Abdülhamid bugün hayatta olsaydı o yobazları sopayla kovalardı. Zaten Abdülhamid dönemini inceleyenler baksınlar, o zaman bütün yobazlar Abdülhamid'e ateş püskürüyordu. Bugün dinci yobazlar var ya Abdülhamid'e sahip çıkan.
Yani
Bunların götlerinden haberleri yok. Abdülhamid batıya dönük bir padişahtı. Müthiş hizmetleri de olmuştur. Eğitim, e, ekonomik, ek, ekonomik olarak da Türkiye'nin en geliştiği dönem nedir biliyor musun?
okulların yani
bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz on İttihat ve Terakki gelene kadar. Biliyorsun Düyun-u Umumiye'yi kurması da Abdülhamid'in çok büyük başarıdır. Düyun-u Umumiye Türk, Türk, Türk şeyinin, ekonomisinin, Türk tarihinde, bütün Türk tarihinde beş bin yıllık ekonomisine en büyük armağandır.
modern vergi sistemi
Osmanlı İmparatorluğu Rus Harbi'nden çıkmış, Avrupa'nın hasta adamı diye dalga geçiyorlar ve bin dokuz yüzde bin sekiz yüz doksan beşte bu borçları yüzde dört senelik faizle altmış yıl vadeyle alıyor.
olacak yani. Yani
Ne kadar olumlu bir hareket.
şimdi yani.
Bu kadar olumlu bir hareketi adam, yahu diyor altmış sene faiz ödedik yahu diyor. Ve ticaret var. Osmanlı üzerinden bütün yan ülkelere mal gidiyor. Mesela Rusya Osmanlı üzerinden malını alıyor. İran Osmanlı üzerinden malını alıyor. Orta Doğu zaten bizde.